Hoş geldiniz. Mahur'um.
Mahur, kuzum, iyi misin bir tanem?
Mahur, iyi misin kızım?
Ee, siz bugün Celal'e nikah tarihi almaya gitmeyecek miydiniz?
Gittik. Gittik ama alamadık.
Niye? Ne oldu ki?
Bir şey öğrendim ben.
Hayır olsun inşallah.
Maraşlı diye biri aslında yokmuş.
O, o ne demek şimdi?
Celal diye bildiğimiz adam Mehmet İnce adında bir istihbaratçıymış.
Ki, kimlik mi değiştirmiş yani?
Her şeyi değiştirmiş. Kıyafetini, konuşmasını, yemesini, içmesini, söylediği her şey yalanmış. Yokmuş öyle bir şey. Hep yalan söylemiş bana bugüne kadar.
Tamam. Ee, Beyi sen, sen bize su getir. Sen de gel bakayım şöyle. Gel şuraya bir otur. Gel şu otur şuraya. Otur canım, otur. Tamam. Şimdi bana her şeyi en baştan düzgünce anlat.
Düzgünce anlatıyorum zaten hala. Maraşlı diye biri yokmuş. Bir operasyon için kılık değiştirmiş. Sonra benim yanıma gelmiş. Sözde bana aşık olmuş. Ve böyle bir oyunun içinde kalmaya devam etmiş.
Ee, bu adam sana evlenme teklif etti.
Eski karısı çok hasta olduğunu söyledi. Bu kılık değiştirme işi psikolojisini çok bozmuş. Kim olduğunu hatırlamıyormuş artık.
Şimdi Celal Bey oğlum diye biri yok mu?
Yok Nurhan abla. Celal öldü.
Celal öldü mü?
Öldü abi. Öldü. Aslında hiç yaşamadı desek daha doğru olur. Hiç yaşamadı ki. Nasıl olabilir böyle bir şey? Bir hayale nasıl aşık olunur? Olmayan bir adama hissedilen aşk nasıl unutulur ki?
Celal Kün olarak tanıdığınız şahıs Mehmet İnce'nin ta kendisi. Sevdiğim bir adamın, hatta evleneceğim bir adamın sahte kimlikte olduğunu öğrenmen çok daha zor biliyorum. Ama gerçek bu.
Senin niyetin anlaşıldı. Bana deli muamelesi yapamazsınız.
Sen Maraşlı değilsin.
Ya kimim peki? Ha? Maraşlı değilsin, Maraşlı değilsin. Kimim ben? Bak eller benim elim. Yüz benim yüzüm. Maraşlıyım ben, Maraşlı. Daha nasıl inandıracağım seni kendime?
Çok mu üzgünsün? Çok üzgünsen sonra da gelirim.
Çok üzgünüm. Gitme. Yanımda kal.
Herkes gitti. Bir tek sen kaldın yanımda. Önce annem, sonra babam, abim. Şimdi de Celal gitti.
Celal de mi öldü?
Belki de böyle düşünmek en doğrusu. Öteki türlü olmayan birini nasıl unutabilir ki insan?
Mezarı vardır değil mi? Mezar taşı yaptıralım ona. Üstüne de yazalım. Sivaslıydı, iyi adamdı.
İyi adamdı değil mi?
Ama geçmişi karanlıktı.
Hangisinin?
İkisinin de. İnsanın geçmişi karanlık oldu mu yolunu bulması çok zor oluyor. Kayboluyor insan. Gece olup da gözlerini bir kere kapadın mı? Sanki o karanlıktan bir daha hiç çıkamayacakmışsın gibi geliyor.
Ne var ki abi o geçmişte?
Vicdan azabı. Vicdan azabı. O hepsinin.